Karın germe ameliyatı yapılacak olan hastaların e, hamilelik ve do- çocuk doğurma olaylarını ve dönemlerini bitirmiş olmaları lazım. Genellikle hamile kalacak olan hastalara karın germe yapmamayı tercih ediyoruz. Karın germe ameliyatları artık çok dikkatli yaptığımız ve minimum izle yaptığımız ameliyatlardır. Ameliyatlar bikininin bile içinde kalan küçücük izlerdir. Ciddi bir iz kalır olarak kabul etmiyoruz. Karın germe ameliyatlarından sonra normal hayata dönmek ve spor yapabilmek herhalde biraz abartılıyor. Karın germe ameliyatlarını artık eskisi kadar travmatize edici ameliyatlar olarak kabul etmememiz lazım. onuncu günden sonra hafif sporlara, yirminci günden sonra da yaptığı her türlü spora geri dönebilir.